Merhaba çocuklar. Bugün size Maviş ve Kabuğun heyecanlı macerasını anlatacağım. Hazır mısınız? Öyleyse başlayalım. Masmavi okyanusun altında Maviş adında sevimli bir deniz atı yaşıyordu. Maviş, okyanusun tüm canlılarıyla neşe içinde oynar, eğlenirdi. Ama bir yandan da okyanusun derinliklerinde yaşayanları çok merak ediyordu. Bir gün bu merak onu hiç beklemediği bir maceraya sürükledi. Maviş, arkadaşlarıyla oyun oynarken bir de baktı ki deniz kaplumbağası Kabuğu ona doğru geliyor. Kabuğu heyecanla, "Maviş, harika bir şey keşfettim" diye bağırdı. "Okyanusun en derin yerinde parlayan bir ışık var. Beraber gidip ne olduğunu öğrenelim mi?" Maviş bu teklife bayıldı ve hemen kabuğun peşine takıldı. Masmavi sularda yüzerek ilerlemeye başladılar. Yol boyunca rengarenk balıklar, kocaman mercan resifleri ve deniz yıldızları onlara eşlik etti. Maviş, okyanusun bu kadar renkli ve canlı olmasına hayran kaldı. Biraz yüzdükten sonra derinlere inmeye başladılar. Güneş ışığı yavaş yavaş azaldı ve etraf kararmaya başladı. Ama Maviş hiç korkmadı. Kabuğu yanında olduğu sürece kendini güvende hissediyordu. Ve derken çok derinlerde bir ışık gördüler. Işık, kocaman bir deniz anasından geliyordu. Deniz anası, altın sarısı ışıklarıyla etrafı aydınlatıyordu. Maviş, deniz anasına yaklaşıp merakla sordu. "Merhaba, sen kimsin? Bu ışık nereden geliyor?" Deniz anası gülümseyerek, "Benim adım Luma" dedi. "Bu ışık sayesinde karanlık sularda yolumu bulabiliyorum. Burası okyanusun en karanlık yerlerinden biri. Ama ben burada yaşıyorum çünkü beni rahatlatan özel bir enerji var." Maviş, Luma'yı dinlerken okyanusun ne kadar büyük ve gizemli olduğunu anladı. Karanlık suların bile kendi ışığı ve güzelliği vardı. Luma'nın ışığı, Maviş'e okyanusun her köşesinin ne kadar özel ve farklı olduğunu öğretti. Maviş ve Kabuğu, Luma'ya veda edip geri döndüler. Eve vardıklarında Maviş, bu maceradan çok şey öğrenmişti. Okyanusun sadece yüzeyde değil, derinliklerinde de gizemler ve güzellikler barındırdığını anlamıştı. Bu hikaye Maviş'e ve arkadaşlarına okyanusun ne kadar değerli olduğunu öğretti. Her canlı, her bitki, her ışık, okyanusun büyülü dünyasının bir parçasıydı. Hepsi bir araya geldiğinde ise okyanus tam anlamıyla bir mucizeydi. Maviş ve Kabuğun bu macerasını beğendiniz mi? Öyleyse bir dahaki sefere yine böyle güzel bir hikayede buluşalım. Hoşça kalın çocuklar.